O yüzden diyorum. Sadece gerçekten bu cidden gerçek saldırılar. O yüzden dur. Kung Panda mı? Allah aşkına ciddi misin sen? Bu oyunu sadece bir kere merak ettikten sonra aslında gerçekten nasıl? Çünkü bir sürü şekli artık gösterdiler. Ondan sonra kesin kötü bir şekilde olacağım olur. Ve onu anlayıp onu sonra oyunu seçeceğim. Böyle bir hikayem olabilir. Ben dokuz bin canlı ben dokuz bin canla bile dayanamayacağımı düşünüyorum yani. Çünkü aşırı zor bir şey. üç yüz, iki yüz, yüz abone. Oradan can gitmeyeydi iyi olaydı ya. Dan dan dan. Peki hep burada dursaydım. Mantıklı. Aha başladık. Ne oluyor lan? Ben şurada durayım. Bir dakika. Lan ikisi aynı anda geliyor. Ya çok fazla orada. Cam gitti. Allah. Allah. Hayır. Şimdi burada hiç canımın gitmemesi lazım. Çünkü burası kolay yer. Ya hiç yerden geliyor bir ama. Ha, hayır hayır hayır. Çok zor. Bunu bilgisayardan oynasak sadece geçilir yani. Hiç, bu hiç mobil birisinin geçebileceği bir şey değil bu. Basıyorum, daha ne kadar basabilirim? Yapma. Bak dört canım kaldı, daha çok var. O ne? O ne? Allah. Aha geldik. Aha, aha. Cidden aşırı zor. dört yüz olunca da Sütten Cengiz oynayayım mı? Allah. Ama, ama Sütten Cengiz de cidden gerçek savaş ama. Allah. Ama Sütten Cengiz P S bir. Ya ona... Hayır hayır, daha çok var. İki yüz canım kaldı.
sekiz yüz canla denerim. Çok korkuyorum, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Çok fena, çok fena, çok fena, çok geliyor, çok geliyor, çok geliyor, çok geliyor, çok geliyor. Şuraya gel, vallahi geliyor. Çok, çok hızlı geliyor, çok hızlı. Lan çok hızlı lan. Getir Lester'la dikkat etmeliyim, ben burada durmalıyım. Allah. Allah. sekiz yüzlü olurmuş, sekiz yüz. sekiz yüzlü olurmuş. Olur muymuş? Ee, olurmuş. Daha dikkatli olsam olurmuş. <sighs> Ödüm koptu. Tam sekiz yüz. yüzden azaltıyorum. De. Tamam bir daha debug. Ama bu sefer canım sekiz. İlk önce Allah böyle yapıyorum. Direkt canım tamamlasın, ondan sonra kapatıyorum. Yoksa hiç canım gitmez. Evet, plase üç ve sekiz yüz can. Vallahi aklım gidebilir. Yani daha dikkatli bir oynarsam bir elli canım falan kalabilir. Sadece otuzu kurtarırım diye düşündüm. Az öncekiyle bir yirmi falan canım kalırdı vallahi. Bu sefer daha iyi oynayacağım. Başta mesela can gitti. Burada dursam gitmez. Gitmez. Giderse yok. Ya burada da mı? Ay sayılmadı. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hiç gitmedi. Hiç gelmedi. Hiç yedi düşmedi. Hayır. İkisine de değdim. Oğlum ne oluyor ya? Aa, benim Albay sıfır L P'm açık kalmış. O yüzden canım gitmemiş ya. Albay sıfır L P'm açık kalmış. Unuttum. Ben özür dilerim, özür dilerim. Bilerek yapmadım. Unuttum. Olur öyle şeyler. Eğer direkt gelirken kapatsaydım e, canım dolmazdı. Şimdi what, what just happened dedi. Burada bir köşede bekleyeceğim. Ben de ortada mı hiç canım gitmez? Bence burada hiç canım gitmez. <coughs> Son anda kurtuldum. Son anda kurtuldum. Bu sefer Always Full H P'm açık değil yani. Dur çık lan çık. Tamam. Hiç canım gitmedi. Çok güzel. Burada bir şey değil. Bir şey değil. Bir şey değil. Hadi. Hadi. Haydi. Haydi. Hayır. Hayır. <laughs> Bu sefer daha dikkatliyim. Hayır. Harbi çok canım gitti benim. Allah çok fazla canım gitti. Kemik yeri benim için bitti. Hesaplayamıyorum nasıl gideceğimi. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Başarabilirim, bunu başarabilirim. Önümde daha çok şey var ama olsun, başarabilirim bunu. Ben daha beş yüz canlardayım. Bak. Tam şurada. Lan şurada. Hayır, şuradaymış. Ee, yine burada. Şimdi burada. Şimdi, şimdi burada. Allah. Şimdi burada. Bunlar hep ezber. Efendim.
Kuzi.
Efendim.
Kuzi.
Anneanne ölüyorum.
Eee, vurları.
Çok.
Öldürler.
Anneanne vuramıyorum ki. Savaşma şeyimi kırmış. Sıra bana gelmiyor. Canım yenileyemiyorum. Allah kemiklerden çık. Kemiklerden olduğu yerden git. Yapabilirim. Heh, tamam. Burada sadece böyle dönmek istiyorum. Başka hiçbir yerde dönemem. Hiç güzel. Çok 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 güzel. Allah. Karı geldi mi bitiyorum ben. Haydi. Ben nerede? Nerelere geldim? En aşağı. En aşağıda da yol yapmış. Allah. Ölüyordum. Ölüyordum. Vallahi ölüyordum. iki yüz canla falan geçtim. Vallahi çok fena stres geldi ya. Oh, vallahi iyi ki oynadım. Asfalt oynadım. Vallahi çok fenaydı.
Marmot Sans sıfır nokta sekiz V sıfır nokta sekiz on bir ne? Nerede lan o? Şimdi no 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 laciverte boyadım. Devamı yok. Oynamak istemiyorum. Avaz full hep açtım onu. Çara kili. Çara. This is bedtime duruyor. Bed. O bedtime six. Çünkü altı kişisiniz sana. Dust sahnesi mi? Allah. Red, Red under swap. Chris Fight mı lan o? No code is broken again. At. Dust dust fell swap swap sans. Öyle bir sans yok. Shadow Sans. Aa, öyle bir sans mı varmış? Insane swap. Swap swap. Killer swap. Swap. Swap swap diye bir şey yok. Link. Oo, çok güzel çizilmiş. Benim çiz. Ben çizdim mi lan? Ne kadar da çizmiyorum lan. Bunu da odamda karantinadan Kane yapıyordum. Aga be. Hmm, bakayım. O bak bu güzelmiş, bunu yapabilirim. Çok güzeller var. Killer Sans'a bak. Üf. Hepsi çok... Uf, bak. Tamam. Oh. Oh. Aa. Tam çok güzel bir tane. Kötü. Böyle renk olunca işte kötü oluyor. Zor olsun diye iyice batırıyorsunuz. Error tail mi ya? Tam öyle yaptım. Rengi güzel.
Bra. Korput oluyor bu galiba.